Ya gelmeyin be. Onlar oraya gidiyorlar beyler. Ben buraya ineceğim.
Ben de şuraya indim abi.
DBS'i de aldım.
Bunların gözü.
Selamünaleyküm.
Helalsin be.
Nasıldım ama? Oğlum bende kask gözüküyor lan.
Solumuz mu dam var?
Seni gördüm. Suratına da bombayı atacağım şimdi ama. <gasps> Oğlum niye bekledi beni öyle ya? Bomba atmıştım.
Anlamadım ki.
Solda abi canı çok az.
Beyler sol oynamayın. Gözünü seveyim. İçeriden oynayın. Oynayacaksınız. Ben şimdi içeri temizleyeceğim.
Uçtu mu?
Hayır aşko gidemezsin. Aşko kuşko. Araç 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 kafa. Çok iyisiniz beyler. Girdik içeri. Girmedik. Karşıda adam.
Solda, solda varlar abi.
Deyim ben.
Oy! 11 mermim kaldı. Kızlar. Dur. M4 alayım da.
3 kişi var. Biri solda.
Karşıda. Şöyle suratına bir denedim onun. Göm.
Hepsinin solda olma ihtimali kaç? Hepsi burada.
Abi oraya oynamak istemiyorum ben ya.
Arkam arkam.
Help! Marked a
Nasıl lan?
Burada yatmış be.
location.
Tamam çekemez abi, çekemez.
Hayır arkam görecek ki benim.
Bekle abi bekle.
Benim acil oynamam lazım bir yere.
Tamam tamam şey yapma ya. Aa burada geldi.
Marked a location.
Bomba varsa alırsınız ya.
Help!
Yapma. Yatmış orada ya onun dibine. İki mi kaldı acaba?
Beyler dikkatli oynamamız lazım. Sen camı bas.
Onlar önde yatıyor bak kulübede orada gördün mü?
Evet. Üste çıkacak.
Tepesine çıkıyor.
Üste çıkacak. Bomba var mı? Bomba var mı? Bomba.
Thank you.
Var bende.
At oğlum o zaman oraya. Ben oynayacağım. Geliyor bir tanesi bana.
Oynadım ben de.
Oynuyorum.
Tepede mi abi nerede?
Bilmiyorum.
Aşağıda herhalde ya.
Burada bir yerde bir tane daha adam olacak. Eminim yani.
Burada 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 burada.
Yatmış olma ihtimali.
Önümde.
Emre dikkat et bak. Beraber oynayın. Ölmeyin.
Gelin gelin bekliyorum.
Nerede?
Gel.
Buradan ses aldım önden. Bunun arkasındadır.
Watch out!
Hani oğlum?
Burada mı gördün?
Abi burada bir
Marked a location.
Burada burada.
yerde burada.
Help!
Şurada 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 şurada.
Emre tut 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 tut.
Lan oraya da pusmazsın ya.
Abi çok yatıyorlar ya.
Aldım çünkü sesi ben.
İyi yaptın.
<laughs> İyi yaptın. <laughs>
Allah ya dedim öldük ya. Çok korktum. Üste inmesi yok mu şimdi?
AVM'yi aldın.
Ver be. Ver babam onu oynayayım be. Vay benim anam babam hoş gelmişsin.
Şu lazeri ben bir alabilir miyim?
Ama işte yakın temasla da ölü gibi oluyoruz ama ne yapalım.
3 veren 6 veririm.
Sen o DBS'i nereye bıraktın abi?
Hiç hatırlamıyorum ki. Hadi gidelim. Şimdi dikey alacağım. Oo!
Aha.
Arka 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 ana.
Adam yakın hatta. Para mı istiyorsun? Al.
He.
Şuradalar abi.
Watch out!
Al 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 al. Çabuk çabuk.
Ver ver ver. Oh oh
Bastım mı
Acil gitmemiz lazım ama
oh.
tepelerine?
gelsenize çabuk çabuk. Özer al gel.
Geldim.
Hadi aldık onları.
Nerede onlar?
Hangimişler?
Evin içinde bekliyor olmasınlar.
Emin misin? Ya da aracı alıp çıkmış olabilirler mi?
Emin değilim ama sesin oradan geldiğine eminim. Olabilirler.
Bence bunlar çıktı abicim. Aa yo yo.
Aa bak orada gördün mü?
Tamam sakin sakin sakin. Sakin. Şimdi sadece benden baygın işaretini takip edin. Ne yapıyor burada şimdi?
Arka evine oynayayım mı abi?
Tek mi ki bu?
Bilmiyorum.
Tektir ya, basalım.
Kafalasınız arabayla.
Ben kapalıyorum.
Emre şuradaki şeylerden çık, kutulardan yukarı çık. O adam hiç göstermiyor lan. Ha gördüm. Hadi gel.
Oo.
Onda loot yoktur zaten.
Başka yok mu?
Tekti yani, ben başka görmedim.
Tepe abi, tepemiz.
Oğlum gene mi sen lan? Tek dolanıp duruyor ha. Ha şu 3'ü alayım. 6'ya attım.
Al.
Come on everybody. Enerji kayayım hemen seriden gidelim. Pochinki oynayalım mı?
Olur.
Oyna.
Oo Trex Trex. Orada gördüm.
Nerede?
İçeride. Kilisenin oralarda bir yerde. Ezer bizi ha. Ha şimdi A olsaydı yakalama kancası zınk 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 hemen çatıdaydı.
Ya harbi o gelecek mi abi?
Yok. Bu Trex nereye gitti?
Yakın mıydı o kadar?
Gördüm oğlum, aradan geçti ya.
Bu antenin sesi de duyulma ya.
Abi T-Rex gözükmüyor.
Bence onlar okula gitti, ben size söyleyeyim. Çünkü sağa doğru gidiyordu.
Hadi gidelim biz de.
Ya.
Aşağıdalar abi.
Aşağıda aşağıda.
Burada baydım.
Marked a location.
Kafaladık.
Sol da var, sağ da var ama.
Nereye oynayacağız?
Bence sağ mı oynasak? Soldaki nerede? Ha gördüm, solu bayıyorum.
Bayağı abi.
Oyna.
Oynuyorum.
Al biz de al, biz de al. Yardır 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 yardır. Direkt kafa, direkt kafa binaya. Şeydekine buna.
Enemies ahead!
Aa mouse'a ne oldu? Nerede oğlum bu? Kanka ne yapıyorsun?
Tek miydi?
Groza var adamda. Alabilirsin.
Ben alırım abi.
Burayı da bayacağım şimdi.
Tek miydi bu adam?
Bilmiyorum. Başka kimse yoktu. Tekti yani aşağıda baygın. Ha bunlar karşıyla kapışıyorlar. Trex orada bu arada. Haberiniz olsun. Emre gelsene. Versene aracı bak. Buradan oynayamayacağız. Arada kalacağız. Tepesini almamız lazım bunların. Tepesini alırsak Trex'in orayı vururuz. Trex'i de alırız. Hiç sıkıntı yok.
Başka neler yaparız?
Sıkıntı yok.
<laughs>
Ne yapacağız? Ananı satayım. Mouse. Oğlum oyunda bir anda şeyim gidiyor. Kontrollerim gidiyor lan.
Yok
Aa orada orada açıkta.
Tamam sıkıntı yok.
adam şeyde.
Sıkıntı yok. Sıkıntı
Watch
Açıkta abi,
yok.
out!
Sıkıntı yok.
alırsın.
Sıkıntı yok. Çatıyı vuracağız oğlum.
Sabit duruyor.
Bizim amacımız burası.
At çekeyim.
Sabit durmuyor ki.
Vay dur lan. At.
Arabayı alın, inin aşağı doğru.
Kapalıyorum direkt.
İnin.
Aha burada burada burada.
Help!
Yapma be. Çekiyor mu?
Yok yok göremez.
Nerede? Nerede abim?
Vardı
Watch out!
Duvar dibi burada.
şurada.
Tam bekle.
Watch out!
Tam şu duvar dibi.
Easy.
Helal.
Ya bu namussuz oynuyorum be.
Aa lan Özer'in kediyi şey sandım, adam sandım.
Ne oldu oğlum? Ulan kalbim durdu be.
Ey gidi.
Benim daha çok durdu.
Hey gidi.
<laughs>
Alanda gelmiş Trex'imiz de oldu.
Thank you.
Bu adamı vurduk, nereye gitti bu? Neyse Trex alak. Gel oğlum. Gel babam. Aleykümselam Beyto, hoş geldin.
Ulan.
Abi abi. Gidin gidin.
Peki seni gördüğüm zaman ne olacağını tahmin edebiliyor musun kardeşim? Hı? Şu Trex'i hareket ettirsenize. Çıkacak o tekrar.
Bekle ben attırıyorum.
Dur.
Ben gördüm onun nerede olduğunu. Oynat.
Nerede?
Hangarın içi mi abi?
Yok yok. Şurada.
Head.
Silahın ucu gözüktü.
Sıkıyor.
Çok ince pik atıyor ya.
Tam şurada.
Marked a location.
Ya sen de çıkamayacaksın ki oğlum. Bomba çekti. Ya sen nerenin günahısın? Yani bir bombayı kütletiriz burada.
Yanması lazım.
Gitti bomba da burada. Arabada yok ki.
Nasıl aşağıya düşer ya?
Aa, arkadan arabayı aldı biri. Arabayı aldı, arabayı.
Gidiyor.
Adamını alacak, alacak. Korna çalıyor. Hani ben de o arkadaşını çıkardım zaten. Bu olan vurur ha. Arabamız yok bizim.
Ne yapacağız?
Bekliyor, çıkmadı hala.
Tamam beklesin burada. Artık başka çaremiz.
T-Rex'le gidemez miyiz ya?
İmkanı yok. Emre gelsene.
Terse doğru ha.
Ay! Biz bu Trex'i burada bir yerde gömeceğiz beyler. Yapacak bir şey yok. Trex'e gidemeyiz yani, sonumuz olur. 50 saniyemiz var. Acil araç bulmamız lazım. Her an düşecek misin gibi hissediyorum ama şuraya gelirsek
Bir şey olmaz ya.
Yok yok, düşmez abi. İstediğin kadar bas.
Şeydeyim. Kanattayım ya.
çok kötü kastı burası. Araç mı o?
Aynen.
Watch out!
Tekerlere gittik ya.
Sağımızda mı? Aslında onları arkalayabiliriz belki ha.
Evler boş mu?
Evler dolu olabilir abi.
Doludur belki ya.
Belki de boştur.
Arabada bekleyeyim mi? Basmak için.
Yok yok, oraya basamayız. Çok açık orası, oynatmaz bize yani. Nere?
Kaydım bir tane.
Oha, oraya mı oynadın?
Burada.
Marked a location.
Aha.
Çekmeye çalışıyorum. Çektim bir. Orada bir iki kişi daha var.
Çekti çekti.
Rex var ayrıca. Rex patlatıp oraya yatmışlar.
T-Rex patlak gözüküyor bende.
Güzel maç dönüyor. Yukarı çıktılar. Uf.
Abi oradaki T-Rex patlak.
Biri de ağaçta ya.
Arkamız var.
Oo, Amere atıyor.
Arkamız ağaçta abi.
Amere var ha, dikkat et. Ya. Arka bir baygın. Önden atıyor bana. Senin o M24'ünü alacağım ama. Hiç hiç merak etme yani. Arkada bir baygınım var.
Arabayı nereden görüyorsunuz ya?
Yo, nasıl geleceğim buraya? Nasıl geleceksin? Az da mermim kaldı. Atmaya kıyamıyorum şu an. Biz çok kötü arada kalacağız yalnız. Benim sisim de yok.
Abi 195 var.
Ama infosu var mı? Tamam.
Abi burada burada burada.
Enemies ahead!
Nerede?
Bir kaldı. Bir bir.
Gördüm.
Çok iyi. Dağıtma sen. Atma. Amer'le.
Marked a location.
Tamam. Şuraya baygın.
Sağım var benim. Arkamız ne oldu abi? Arka gidiyor. Çıktı. Sis var mı? Sis. Sis var mı?
Bir tane var bende.
Var abi.
Ön tarafımıza atsanıza. Çabuk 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 çabuk.
3 tane var. Atıyorum.
Ön tarafa doğru atın.
Abi sana geldi.
İleri doğru. İleri doğru. İleri. İleri doğru salla. Koşma mesafesini. At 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 at. En ileri doğru at.
Yok başka, bitti.
Bende bir tane vardı.
Tamam tamam, atma daha.
Sağımız vardı bizim.
Çıktı onlar. Sola doğru oynadı.
Ulan!
Help!
Ya biliyorum ya, ben biliyorum ya.
Watch out!
Bir tane daha var kayada.
Marked a location.
Arkadan da atıyor.
Bomban varsa bomba at abi.
Vardı abi. Adam bana arkadan atıyor ki.
Yanmalara lazım ya. Çok iyisin
Helal be.
Hangisi hangisi hanginiz az?
be.
Canı?
Ben.
Emre, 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 Emre.
Dur. <laughs> Sis var mı?
Benim de hızlı gidiyor lan.
Sis var mı? Sis var mı?
Yok hepsini attım.
Yetişir herhalde hemen. Hemen tutmanız lazım.
Kayanın arkasına. Tamam ben tutacağım. Sen kayanın arkasına git yat.
Thank you.
Ay.
Ay! Sakın kıpırdama sakın. Bırak çek mouse'u, klavyeyi çek.
Sıfır sıfır sıfır.
<laughs> Elini klavye mouse'dan çek.
Sakın. Arkamızda adam var.
Geldi.
Geldi geldi geldi.
Geldi. Tamam easy easy easy.
Tutsana Emre, tutsana Emre.
Geldi.
Marked a location.
Aa.
Bundan siz çekmemiz lazım abi.
Bundan benim bir şeyler almam lazım. Ben öleceğim yoksa. AV mermisi sen var ya. Senin yerim senin.
Bagi şurada.
Solumuzda adam olabilir.
Abi iki tane var. Nereye
Solumuzda adam
Marked a vehicle.
atayım?
olabilir. Sol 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 sol.
Nereye info?
Gitti.
Tamam.
Önümüz kaldı. İki olmayabilir yalnız. Bir kişi daha var. Bu tekti. Bagili tekti. Eminim. Bagili nereye gitti onu göremedim ki. Oğlum bu Bagili buymuş.
Marked a vehicle.
Bagi şurada. Bagili vurun abi.
Aa, o zaman bir dakika. Bir dakika o zaman bu karşı.
Abi karşı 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 evde evde.
Nerede?
Gördüm.
Hangi? Gördüm.
Köşede bak ağaçtan bakıyor.
Baydım.
Diğeri de orada.
Çek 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 çek. Oğlum niye çekme? Adamsın lan sen. Last değil mi orada?
Diğeri de oradaydı. Ha.
Alan bizde bu arada ha. Gitmeyin boşuna.
Ha doğru.
Tamam. Burada bekleyeceğim ben.
Bir tane vurdum. Vurdum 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 ona bir tane.
Watch out!
Yes! Çok güzel bindi.
Helal.
Elinize sağlık. 18, 21, 24, iki tane Dortoscumun.
E, <laughs> 24.
Yani fena değil. Güzel maçtı. Ya orada aracımız olsaydı, araç bulsaydık eğer, önceden intikal etseydik daha fazla kill alırdık. Eminim yani.
Evet.